Hey.
Güzel çocuklarım A gitmek istiyor galiba. Keşke iki smoke olsaydık ya. Rahat ederdik baya. Gerçi Bind'de gerek yok. Kaç tane Red Bull içeceksin? Vallahi gittiği kadar galiba ya. Adamların bir Deadlock bir Cypher var. Bind'de bizi kusturacak bu herifler. Haberiniz ola. There are two or three A. I've got no more smokes. Three A. Nice. Two more. Allah kahretsin. Abi bizim aktif entry'miz yok ya. Jett var da bize bir Raze iyi olurdu ya. Boku yiyeceğiz bu arada bu maç. Raid'den şu an yeni bir mouse alacağım. Abi bundan bir tane daha alırım ya. Bu benim şu an piyasada sevdiğim tek mouse galiba. Öyle söyleyeyim. Bu arada maç artık ciddileşmeye başladı. Bugün üç yüz puana kasıyoruz şöyle. Dolayısıyla birazcık küçük tryhard kasabilirim bugün. Haberiniz olsun. Neon Bind'de çok kötü abi, yok. Tam aksine. Dar koridorlu Cypher e, dominant map. O yüzden burada Neon almamak en mantıklısı. Diğer beş bin, beş bin mouse arıyor yani mis, mis çok mecbur.
What?
Şu an tek sevdiğim mouse bu.
But I don't know.
Tükendi o mouse, başka oynar. Yeni, bundan bir tane daha gelmesini bekleyin.
I'm honestly you kidding?
Öyle söyleyeyim. Çocuklar şuraya bir smoke atıyorum. İçine kurun bakayım. Spike kursanız yeter, alamazsınız zaten bu roundu, mümkün değil. Bu roundu almak istiyorduysak o deadlock duvarını hep birlikte kıracaktık. İçeri girecektik. Deadlock hep A tutacak, Cypher hep B tutacak. Daha stok gelmeyecek mi? Ne? Ne? O zaman gidin bunun kendi sitesinden alın diyeceğim, o da olmayacak. Aga be. Gümrük olaylarından dolayı değil mi? Gümrük olaylarından mı? Ben bir rate'e soracağım şu işi. Ben bunu ben bunu bir sorayım. Merak ettim ben de. Çünkü çok güzel ürün abi. Gelmesi lazım bunun. Ya bu harika bir mouse ya bu. Oho. Şöyle. Bir shower vursak kafidir. Ha? Jet'cim çık arkamdan. One showers. Yeah. He's the only one. I, I have two smokes. I only one smoke, sorry. İki smoke varsam da bir taneymiş. Helal etsin. Güzel çocuklarım. Şuraya bir smoke atıyorum, bakın keyfinize. Oynayın bakayım. Abi adamlar bir Deadlock bir Cypher gerçekten saldırıda bizi iyi kusturacaklar. Allah bin belamızı verecek hissediyorum. Red Bull da tansiyonu yükseltiyor. Yükselsin ya. Aynı özellikle başka V L mouse var, böyle düz renk değil. E tamam olmasın. <laughs> Rengini boş ver ya. Rengi umurumda değil benim. Umurumda olan şeyi yani. Ee, şekli, içindeki elektroniği falan. Abi ben e-spordan anlamıyorum Best Friendif'cim. Vallahi bilmiyorum. Son günlerde çok depresiflik var. Garip rüyalar görüyorum. Psikoloğa gitmeyi düşünüyorum. Rüyamda olduğumu anlıyorum. Uyanmaya çalışıyorum. Elimi ayağımı kıpırdatamıyorum. Kendimi gerçekten rüyada zorlayıp uyanıyorum. Bu çok özel, e, özet hali. beş altı kere yaşadım. Son yayın, son yayınlarda olmamın sebebi buydu. Eklemeyi unutmuşum. Karabasan değil, çok daha farklı bir şey yaşadığım şeydi. Egeciğim Allah yardımcın olsun. Delirmişsin sen. Sen delirmişsin. Senin sıkıntın bu.
Acil bir üfürükçü ile cinsel ilişkiye girmen lazım. Şaka. Ee, bilmiyorum. Çok geçmiş olsun canım. Şaka yapıyorum. Tabii ki. Nice. Bir kill iyidir ya. Bir kill bir kill direkt o da.
Nice shot.
Hmm, bilmiyorum abi. Gel çocuğum gel. Gel çocuğum, seninle birlikte şimdi burayı alacağız. Gel. Sen peekle abi. Neyse ben peekleyeyim. Thank you man.
One name.
Okay.
There's a cam behind you, uh, Fate.
Uh, smoking off.
Can go faster, Clove will have ults.
Smoked off. Bunu da aldım.
One left.
Bitmiştir. Let me get you in.
Can you go in?
Right, that's
One lamp's close.
okay, dead.
Nerede abi o? Nerede o? İğrenç trap'iniz.
Nice, good job.
Göstermeyecek asla değil mi? Evet. Asla göstermeyecek. İnanılmaz ya. Şu çocuğun trap'ini bulamadık. Çocuğun şey yaptığı trap'i. Yakandığı.
Above there, above, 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 above. Don't be on, don't be on.
Heaven.
Neyse bu arada takım hiç toxic değil ya.
Nice.
Çok güzel bir takım olduk.
Good job.
Nice.
Ee, şöyle bir dört, toplamda üç el daha alsak ya. Toplam sekiz dört falan bitirsek bu altı bize kafi. Abi bilişim bölümü çıktı sence iyi mi?
Can I get him?
Ben anlamıyorum ki ihtiyar. Ben şu anda ne bölümü okuduğumu bile hatırlamıyorum. Öyle söyleyeyim. O denli e, ilgim alakam düşük birazcık bu konuyla. Görüşürüz Ege'cim. Kendine çok iyi bak. Kendine çok iyi bak canım.
Can try to, to do the same, guys. Work the map a bit, and then we see what we do. Clove, can we hide here?
I'm controlling this.
Yeah, let's try.
Try flash? No, hide, hide, Clove, please.
Yeah.
Let's go.
Çok güzel.
I might try to take orb or space.
Orb alacak bence ya. Yo. Bak hiç agresif oynamıyorlar, farkında mısınız?
Maybe behind you, Fate. The wall short.
Yapma ya.
Two showers. Two showers.
I'm gonna break the wall short, okay? Three on A.
Bakar mısınız adamlar nasıl hiç agresif oynamıyor? İki tane Sentinel'ları var.
Three.
Oturuyorlar, bekliyorlar.
I broke one part of the wall. Three on A.
Cypher's here. There's a Cypher trap.
Side default, default is on. Can we go in?
I'm smoking off. Smoked off. Nice shot.
Good back side.
One more, one more.
Uh, hook out.
In hookah still. Dead. Allah kahretsin. Bak bizim ya adam hookah'da ve bizim adam daha hookah'ya girip onunla fight'a bile dalmamış.
B short.
Nice.
two v one.
City. Out City.
Nice.
Nice.
Güzel.
Guys, let's be more aggressive, guys. Please, a little bit more. Because we're a bit scared.
Yeah, yeah, yeah.
Good job.
Aa, haklı adam. Daha daha da agresif oynamamız lazım.
Let's go.
Daha da agresif oynayalım. Bu adamları kusturalım. Çünkü adamlar agresif oynayacakları zaman çok sneaky oynuyorlar. Rage V L ne oluyor ya? Ne oldu? Anlamadım hiçbir şey. Fatih Phantom asla sıkmadı. Abi bayağı zayıfladım evet. Çok yani artık on dört buçuk kilo oldu verdiğimiz kilo.
Let's do the same, guys. Let's go easy.
İyi verdik.
Slowly but surely, guys.
İyi verdik.
Please.
Cypher's B. Cypher and Skye. Close close. Ulan adam o kadar güzel blend olmuş ki oraya.
Right, right there.
T P, T P.
Görmedim bile. There's, there are two more. Clove and Cypher are here.
And backside too. Oh, shit.
Smokes are off. Adamı görmedim bile ya. Eleman resmen blend olmuş arka planla.
Alright, can you chill a bit? Chill a bit.
Savunmada bunların içinden geçeriz ama dediğim gibi bize iki round daha lazım saldırıda, yoksa mümkün değil. Her türlü iki round daha ihtiyacımız olacak. Agalar kedi işinden vazgeçtim ya. Çünkü çok yorgunum genel olarak ve çok e, yani kolumu kaldıracak halim yok gün içinde. Gerçi galiba hasta oldum yani, bilmiyorum. Bir şekilde bir ha- hastalığım var sanırım sanırım. O yüzden ya kediye yazık şu anda. Bu eve alacağım kediye yazık. Sokakta olmak o kedi için daha iyi bir tecrübe olabilir yani. Anladın mı? O yüzden neyse. Deadlock'un ultisini aldı boşa. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir tane orada. Smoke yetiştiremiyorum çocuklar size. Şöyle random bir smoke atayım bari. Oyun desin güzel. Oğlum adamlar o kadar güzel, o kadar güzel bir şans anı yakaladılar ki. Bu sezonda gördüğümüz en şanslı an olabilir. Yapma be. Oturacak bir anlık. Oturmadı da. Güzel. Nice. Aferin size. Aferin oğlum. Çok güzel çocuklar. Çok güzel. Çok güzel çocuklarım benim. Aferin size. O Skye'ın da ben ağzına sıçacağım şimdi, durun. Aferin çocuklarıma ya. Harika. Oğlum bu round'u hiç beklemiyordum. O kadar sevindim ki. Mouse mu alsam acaba Valorant'a mı yatırsam? Mouse al, Valorant'a yatırma. Boş ver skin mikini. Boş ver. Siz skin aldıkça bu adamlar skin yapmaktan başka bir şey yapmamaya başlıyorlar. Almayın. Yeter artık. Alacaksınız ama Class Game'den benim e, şeyimle alabilirsiniz.
Alright, let's do the same a bit, guys. Work the map and then
Yeah. Sıkıldım B tarafında ama map'i şey yapmaktan.
Sky flash on B.
Full buy'lar bu sefer.
Can work B long if you want. We can have ult of Cypher if we try to get someone, and we failed it.
I can smoke off. Smoked off. Nice.
I
One more.
Nice, good job.
Could be backside or C T. One heaven.
Chill, guys, easy. No need to pick. No need to pick.
Sky heaven. Last heaven as well. He smoked off. Last still there. Çok güzel bir round çıkardık. Çok güzel. Yapma, yapma oluşum. Yapma oluşum. Gözün öyle kalacak canım benim. Kurban oldum, yapma. Yapma canım benim. Canım benim, yapma. Yapma ne olur.
Minus hundred.
Ne olur çocuklarım. Neyse Allah'tan. Çocuklar yapmayın. Oluşum gözün öyle kalacak diyorum sana. Adam yarıladı.
It's hard.
Nice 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 nice.
Good job.
Allah'tan, Allah'tan adam oturup öyle bırakmadı.
Nice, guys.
Allah'tan.
Dodge flash first.
Bam.
Dodge flash first.
Şimdi Cypher mid'e dikkat etsin. Biz de bir longa ilerleyelim bakalım. Cypher is here. There's a Cypher cam.
Wait, Joel will take ult. Let Joel take ult.
Yep.
Let's go.
Smoke's ready.
Yes, up.
Smoked off. Aynen kardeş, aynen.
Yeah, this trap.
Where?
Bilme ya. Bilme yerimi, bilme. Nice.
Is this smoke Cypher?
thirteen seconds for my smoke.
Two elbow.
And one C T.
Shit, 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 shit.
Nice!
Yeah.
Great shit guys. Nice one.
Big one, big one, big.
Insane, bro.
Aferin çocuklarıma. Estağfurullah man.
Big, big round, boys.
Estağfurullah. You are insane.
Astaghfirullah, brother. G G, guys. Good
Aferin çocuklarıma. Çok güzel. altı altı ya.
job, guys.
Adamlar iki Sentinel altı altı. Şu an e, yapacağımız tek şey var.
Can I play showers?
Bakın şöyle bir sıkıntımız var. Karşı Deadlock da Türkmüş bu arada. sekiz dört yeter diyorduk oğlum ya. üçten fazla round alsak yeter diyorduk. altı altı çok iyi.
Guys, trade, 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 trade. Someone trade. Thank you.
Guys, one more go B, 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 B.
Bu da takmış radisini. Hadi ya, bu sezon bizde kazak da kasak da bize de nasip olsun artık.
I'm gonna take in for showers instant.
Um, Fade, let me smoke off and uh, we can play in the smoke.
Don't smoke, Fade. Don't smoke. Don't smoke, Fade.
Alright, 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 alright.
I'm in clove. I'm gonna take it.
Okay, okay, okay. Many showers. It's a, it's a, it's a.
A lot, yeah.
Nice, nice shot, Reyna.
I'm leaving you, Clove. I'm leaving you, Clove.
There's one more.
Sure.
Last shot, yep.
Short, short, short.
On my way.
Go together, together, guys.
Good one guys.
Nice.
Great run, thank you.
Good round, guys. Good round.
Nice. Sick, Clove.
Çok güzel.
Rage'miş, evet. Rage isminde bir içerik üreticiymiş abi, chatten öğrendiğim kadarıyla. Güzel bir çocuk. Çok kaliteli bir çocuk. Bam bam bam. Abi benim için ace gelir mi? Dur, bu ısınma maçı. Bu maç bitsin. Bu maçı winleyelim yeter abi. Karşı iki Sentinel ya. Gergolandık birazcık. <laughs> Abi senin dediğin gibi İngilizcemi geç. Vallahi helal olsun Cappy bir adam. Ben ne dedim sana? Nasıl geliştirdin? Bir bok yapamaz bunlar. Vallahi e, eğer yine mantıksız oynamazlarsa yaparlar bu arada. E, adamlar akıllı oynuyorlar. Ona göre bizim de dikkatli ve full odak gitmeye devam etmemiz lazım. Alright. Nice shot man. I smoked off like this.
I will come back with you, Cypher.
He went back to.
Uh, Skye long. Raze long.
Smoke's clear. It's mostly B I guess.
I have your hookah, Cypher.
Ne oluyor?
Nice.
That's
Cypher'ları hala ölmedi.
I come behind.
Trap olabilir burada.
B.
Yok trap.
In.
Demek ki sonradan geçmiş Genco.
I'm fucking your timing. I'm waiting for you.
Nice nice nice. One side, one hook I guess, or no, no, last side. Good one.
Inside. Can some outlaw, please?
Aferin çocuklar, aferin.
Thank you, man.
Aferin çocuklarıma.
Good job, guys.
Harikasınız be.
Good job. Thank you, man.
Haftada yirmi saat İngilizce görüyorum, çok zor abi. E, gerçekten İngilizceyi eğer ki hayatının bir parçası haline getirirsen hiç zor değil.
I'm doing something crazy. I'm buying operator. Or no, fuck that. I forgot.
Bir parçası haline getir hayatının.
What do you say, uh, my brother Joel? What do you say, Joel?
Hiç zor değil. Rahatta kal.
I said I'm going for operator, but then I remembered I'm shit with it, so now.
Rahatta kal. Şerif şov yap.
Nah, bro, you're not. You're not.
Abi benim şerifim çok şansa bala ya. Ben Şerif'i birazcık riskli bir silah olarak görüyorum. O yüzden Şerif alabileceğim roundlarda bile Ghost alıyorum. Ghost kesinlikle çok daha garantiye yakın bir silah bana kalırsa.
I will take my out. Oh, all right. Thank you, man.
A lot on A.
Hoppa. One is in, one is in, one is in.
Close lamp, uh, lamp.
Oğlum ne ara? Oğlum ne ara geldi o çocuk?
Lamp already.
Elinde Judge'la nasıl girebilir o kadar rahat? Deli misiniz siz çocuklarım?
One short.
Canım çocuklarım. I throw one way.
Can be lamp one.
I'll smoke off the spike for you. Spike smoked off.
Could be lamps.
Can be everywhere.
Nice shot man.
Short, short, leave us. Maybe, maybe short. Maybe short.
Two shower.
Showers.
Sure, sure.
Short, short.
Nice one.
Good one guys. Great round. Aferin abi, ne kadar kaliteli bir takım bu. Bu adamları gördüğüm yerde hepsinin dudaklarına yapışırdım.
Good job, guys.
O kadar kaliteliler. Vallahi kaliteliler. Deadlock oynamak acizlik bence. Yo, acizlik değil ya. Sadece e, Deadlock oynuyorsan Deadlock'u çok iyi biliyor olman lazım. Ya Deadlock oynuyorsan e, iyi bir fikrin olması lazım Deadlock'la. Anladın mı? Abi Cenk abi sana küfretti. Etsin abi, ben Cenk'i seviyorum. Vardır bir sebebi. Çabuk öğreniliyor. Abi şöyle, Deadlock Vyse'tan bile daha güçsüz bir Sentinel. O yüzden bilmiyorum. Emin değilim. Bucky oynar mısın? Yerine göre. Neden olmasın ihtiyar? Someone again, someone.
Nice, good one, good one.
Ben mal mıyım? Bunlar mal mı?
One T P or it's uh, body?
Too short. Ee, Deadlock minus sixty-three.
Where?
Both were short, both were short.
Side planting. I'm behind them.
Planting.
I'm, I'm behind them.
One thing.
Ben mi? Allah Allah. Ben mi salak, bunlar mı salak? Nice. Probably lamps. Nice one.
Nice, guys. Good job. Nice round. Can we give the the defuse to Joel?
Güzel. Onlar daha mal. Nasıl
Right now.
I, I want my brother Joel to defuse the spike.
kill çıktı oradan bir de iki tane. Bilmiyorum. Çok güzel. Tahmin ettiğim gibi oldu. Adamlar iki Sentinel'la bizden sürekli push bekliyorlar. Biz de o derin push'ları atmıyoruz hiçbir zaman.
Hey, uh, Clove.
Man. I'll never be able to thank you enough.
You wanna pick showers? You wanna pick showers yet?
Yeah, let's pick showers together.
I'm gonna put my shit E while B.
Okay, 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 okay. Hı hı.
I will help you guys.
It's called Hound, yeah?
Eline bıçağı almasam bela. Evet ya bu arada.
Hound.
Maybe you can go towards short and I
I'm putting my hound.
Yeah, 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 evet, evet.
go alone with uh, Joel, with his dog, brother.
Okay, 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 okay.
Thank you, my brother.
Bu çocuk güzel bir çocuk ha. Tatlı bir... Abi Urcan'ın boost'u Yüce üçte kaldı. Urcan'ın boostlanmaya ihtiyacı yok. Urcan Valorant'ı sevmediği için şu an Yücelik üç. Günlük hayatında o adam Valorant oynamıyor arkadaşlar. Siz siz üzülmeyin diye yayınlarda Valorant oynuyor.
Raze B long, Sky B long.
Yoksa o kaliteli bir adam oldu o.
Shall we retake fade ult now?
Deadlock oynuyor full art full art. Aga be.
I'm flanking them long.
Nice.
Nice.
I'm flanking them long.
Cypher mid, Cypher mid.
Nice.
One more, right.
Uh, I I backside, I backside, Cypher.
Cypher still mid.
I backside, Cypher. I I.
Maybe elbow.
He's gonna come towards you, Fade.
Okay.
Nice. O kill benim, o kill benim.
Nice. Oh, my brother.
Benden kaçamazsın. yirmi artı on bir canım kalmış.
Okay, guys, can I tell you something?
Evet, Phantom olsa bence de ölmüştü.
Too risky. Let's leave the site and retake with uh, fade ults.
Bak zaten adama iki tane body atmışız duvardan.
So it's easier, right? And close.
Yes, yes, yes.
Yeah, good job.
Can we do the same, please, uh, Joel?
Good one.
What you say?
La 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 la. Bir şarkı
Let's do it, Adam.
Can you can you put your cam?
değişelim ya bu arada harbiden. En büyük hayalim seninle oynamak. Niye lan, manyak mısın? Oğlum bu arada bir Jett oynarım. Miss Joplin izlerken oynarım. Many short, many short.
Yeah. The spike! Spike was there.
Nice, nice shot, nice shot. Raze is in.
Lamps, lamps, raise lamps.
Oh no, Cypher.
Bir lan yerimi, senden mi korkacağım?
Nice.
Nice. Raze. Raze was lamps.
Raise was lamps.
Nice. Last was short. Good one. Ya bu M V P'yi alalım ama ya. Bu M V P bize lazım. Slow, slow'a çıkmıyor chatte değil diye biliyorum. Jett akar. Jett akar duruma göre. Olabilir olabilir. Ya şöyle Jett, Jett ve Raze niyeyse benim counter'ım abi.
I'm, I'm playing Vivo. I'm taking.
Yani ben bu ben Clove'u o kadar çok... Bak demin nasıl bir hareket yaptığımızı gördünüz mü? Short'a smoke attım. Smoke'un içine girdim. Adam girdi, vurdum. Sonra yine safe bir şekilde geçebilmek için kendime bir smoke daha atıp tünel oluşturdum.
I will take belong with uh, Reyna.
Onun da içine girdim. Bunu hiçbir ajanda yapamazsın ya. O kadar güzel bir hareket ki bu. Raze A.
We fight ult. Fight, you can ult. Nice.
Ulan bu neymiş ya? Ya şu Raze'i bir havada vurabilsem rahatlayacağım.
Our Reyna is behind.
Güzel güzel. G G arkadaşlar. Ellere sağlık. Ellere sağlık.
I love this.
on üçüncü winle win streak'imiz tüm hızıyla devam ediyor.
I think they're stuck lamps. I think they're stuck. I
Buradan da anlıyoruz ki Yüce Rabbimiz de bizim yanımızda artık bu konuda.
think they're stuck lamps, bro.
Allah short'tan geç gel. Ya Reyna'ya verdik M V P'yi. İnşallah bu roundu veririz de. İnşallah bu roundu veririz de M V P'yi çocuğun elinden alırız. Yok öyle bir maç ki kimsenin ezici üstünlük elde etmesine gerek kalmadı takımda yani. Baksana ne kadar dengeliyiz. Oynayamadı diyeceğin adam yok.
Ah,
Let's go.
Mans. Good game, thank you. You have a nice one. Kaçı kaç alıyoruz dedi? yüz altmışta izliyorum gözükmüyor. Aldık. on üç altı. on üç altı aldık. Terto.